Ülkemizin yapı stokunun sağlamlığını yıllardır tartışıp duruyoruz. iki bin sonrası yapılanlar hariç, öncesi büyük risk taşıyor. Bunun sayısı da sekiz ila on milyon adet yapıya işaret ediyor. Bütün bunların yıkılıp, yeniden yapılması veya tekniğe uygun olarak güçlendirilmesi gerekiyor. Peki, ülkemiz bunu yapabilecek mali güce sahip mi? Maalesef hepsine birden başlayabilecek mali güce henüz ulaşılmış değil. Yenilenmeyen her eski, çürük yapı, içinde oturanlar adına muhtemel bir depremde, beton tabut demek. Önceki gün, deneyimli belediyeci bir dostumuz hatırlattı. Aslında devlet çürük yapıları yeniden yapmak için müthiş gelir kapılarına sahip. Örneğin, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlükleri ne bağlı seksen bir il ve ilçe müdürlüklerinde yapılan her işlemden kentsel dönüşüme pay ayrıldığını biliyor muydunuz? Buradaki işlemlerden elde edilen döner sermaye gelirin yasa gereği yüzde on U kentsel dönüşüm bütçesine ayrılıyor. Peki o rakam ne kadar? Son yapılan artış ile tapudaki alım-satım, devir gibi başvurulardan döner sermayeye işlem başı beş bin üç yüz yirmi üç virgül beş lira alınıyor. Bunun yüzde onu beş yüz otuz küsür lira ediyor. Yani tapuda yaptığınız her işlemde bu rakam kentsel dönüşüm projelerine aktarılıyor. seksen bir il ve bunlara bağlı dokuz yüz küsür ilçede yapılan işlemleri düşününce müthiş bir gelir demek. Peki, Bursa olarak biz bundan ne kadar faydalanıyoruz? Devlet, İstanbul, U ve yıkım yaşayan on bir ili öncelemiş durumda. Bursa'da toplanan bu rakam İstanbul'da, kentsel dönüşümler için devlet tarafından, yarısı sizden yarısı bizden, fonunda da kullanılıyor. Konutunu dönüştürmek isteyene devlet İstanbul'da bir virgül sekiz milyon T L hibe veriyor. Oysa Bursa'da toplanan o kaynak niye Bursalıların dönüşüm projeleri için verilmiyor? Bu durum anayasanın eşitlik ilkesine, eşit yurttaş kavramına uygun mu? İstanbul kadar Bursa'da deprem riski taşıyan bir il. Devletin kentsel dönüşüm için bulduğu kaynak bununla da sınırlı değil. iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu gereği çevreyi kirletenlere kesilen cezaların ve gecikme faizi gelirlerinin yüzde ellisi, altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu gereği orman dışına çıkarılan alanların satışından elde edilen gelirin yüzde doksanı ve altı bin yüz yedi sayılı İller Bankası Anonim Şirketi Kanunu gereği faaliyet karının yüzde ellisi de kentsel dönüşüm projeleri özel hesabına gelir olarak aktarılıyor. Görüldüğü gibi, devlet aslında ülkemizdeki çürük binaları dönüştürmek için büyük ölçüde kaynağını da bulmuş. O halde, seksen bir ilde birden bunların en acil ve riskli olanlarından başlamak suretiyle niçin adım atılmıyor? Yoksa, o kaynaklar başka yerlerde mi kullanılıyor? Demiryolu altında bu fondan faydalanmalı. Geçenlerde Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, meslektaşlarımıza yaptığı açıklamada, hazır kentsel dönüşüm projeleri için bile Ankara'nın bürokrasisine takıldıklarını söylemişti.
Başkan, Bursa'da dört yüz binin üstündeki yapının dönüşmeyi beklediğini duyurdu. Bunların ağırlığı Osman Gazi'de. Özellikle de çoğu mühendislik desteğinden yoksun olarak inşa edilmiş demiryolu altındaki binalar. Burayı dönüştürmek için ne Osman Gazi ne de Büyükşehir'in bütçesi yeter. Devletin hibesinden öncelikli bu semt faydalandırılmalı. Zira, hem zemin yapısı hem de binaların teknik destekten yoksun yapılmış olması bunu zorunlu kılıyor. Elbette o fon kentin diğer tüm riskli bölgelerine de kullandırılmalı. bin elli konutlar kurtuldu. Altı parmaka başlanmalı. Bugün kentsel dönüşümle başladık, o halde kentimizin en riskli bölgelerinden birini daha es geçemeyiz. Şehrimizin bin elli konutlardaki sitelerden sonra en riskli bölgelerinden biri Altıparmak idi. Buradaki yapıların büyük bölümü eski kanun ve yönetmeliklere göre inşa edilmişler. Oysa, güncellenen statik hesaplar, beton, demir dayanıklılıkları ve benzeri gibi nedenlerle buradaki yapıların olası bir sarsıntıda ağır hasar alacağı tahmin ediliyor. bin elli konutlar, uzun arayış ve tartışmalar sonunda yenilenmeye başladı. Riskli binaların tümü yıkıldı, yenileri bitme aşamasında. Sıra artık Altıparmak da. Buradaki risk de özel sektör işin içine sokularak ortadan kalkmalı. bin elli konutlar da bu başarıldı. Altıparmak'ta çözülmeli.